Selamlar arkadaşlar. Part iki ile devam ediyoruz. E, Part biri izlemediyseniz kanalımda görebilirsiniz Shortslar kısmında. Yatırımlar kısmından fonlarımı seçtim. E, Fon alıştan, diğer kurumlardan Ak portföyü göreceğim. En üstte ikinci sırada yer alıyor. Genelde diğer bankalarda da aynı şekilde A harfiyle başladığı için en üstte gözükecektir. Ak portföyü seçtikten sonra e, Ak portföy, Ak portföyde bulunan fonlar gözükecek arkadaşlar. E, Genelde alt kısımlarda gözükür. Sas kod adıyla satışta arkadaşlar. Ekrana yazacağım zaten. Sas kodunu gördükten sonra onu seçiyorsunuz. Sonrasında almak istediğiniz adet kadar e, T L'yi yazıyorsunuz. Ne kadar T L'lik almak istiyorsanız. Yan tarafında adet gözükecektir arkadaşlar. Alt kısımda gördüğünüz gibi ne kadarlık T L istiyorsanız o kadar. E, videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.